Sırada Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan Coğrafi Bilgi Sistemler Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı Sayın Doktor Hüseyin BAYRAKTAR var. Özgeçmiş hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse 1999 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden mezun oldu. Jeodezi Mühendisliği. Yüksek lisans ve doktora eğitimini yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemleri üzerine yaptı. Erciyes Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcılığı, Anabilim Dalı Başkanlığı görevlerinde bulundu. 2010-2011 yılları arasında Houston Üniversitesi'nde ileri uzaktan algılama uygulamaları konularında post doktora çalışması yaptı. 2012 yılında daire başkanı olarak göreve başladığı Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nde halen Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyor. Akıllı ulaşım sistemleri, coğrafi bilgi sistemleri ve akıllı şehirlerle ilgili çalışmalar hakkında bilgi sunacağını düşünüyorum. Sayın Hüseyin BAYRAKTAR, söz sizin, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Genel Müdürüm. Öncelikle bana programın 15'te başlayacağı söylendiği için ben biraz geç kaldım.
Evet, doğru.
İstemeden böyle bir şey olduğu için istemeden de olsa özür dilerim yine geç kaldığım için.
Daha sonra 14 aldım. Estağfurullah.
Yabancı misafirimizi kısmen dinleme fırsatım oldu ama Genel Müdürümüzü de dinledik. Ama ilk konuşmacımız herhalde biz dinleme fırsatı bulamadım. Ondan da üzülüyorum. Tabii akıllı şehirler çok eski bir kavram değil. Gündeme gelmesi çok eski bir konu değil. Yani gündeme gelmesinin, önemli hale gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de kent nüfusunun hızla artmış olması, artıyor olması. TÜİK'in tahminlerine göre 2023 yılında İstanbul nüfusu 15 milyonu geçecek. Yani resmi nüfus 15 milyonu geçecek. Ankara 5,5 milyon, İzmir 4,5 milyon, Bursa 3,4 milyona ulaşacak. 2023 yılında toplam %75 insanımız kentlerde yaşamaya devam ediyor olacak. Birleşmiş Milletler verileri de buna çok benzer bir şekilde. 2050 yılına kadar toplam nüfusun üçte ikisi şehirlerde yaşayacak. Birleşmiş Milletler verilerine göre. Bu tabii ki global ölçekte atıkların %70'inin, enerji tüketiminin %60'ının ve sera gazının %70'inin şehirler olmasını beraberinde getiren bir husus. Bunların yönetilmesi açısından da bu ihtiyaçların cevap verilmesinde ve hatta kentsel kalkınmaya yönelik fırsatlar oluşturulmasında akıllı şehirler çok önemli hale geldi.
Akıllı şehir sunduğu bilgiyi toplumsal faydaya dönüştürebilme kabiliyetiyle sürdürülebilir kalkınma, rekabet gücü ve çevresel sürdürülebilirlik başlıklarında kazanımlar oluşturacak. Hepimizin beklentisi bu şekilde. Yaşam kalitesini artıracak, ekonomik gelişme ve şehirlerin tarih ve medeniyet perspektifimizi koruyarak yansıtacak bir şekilde hazırlanmasına, geleceğe hazırlanmasına hizmet edecek. Bu tabii ulusal ölçekte koordine bir çalışma gerektiriyor bu tür önemli konularda. Tüm kamu kurumlarının, yerel yönetimlerin, üniversitelerin, özel sektörün ve sivil toplum kuruluşlarının ortak bir eylemler bütünü içerisinde hareket etmesi artık bir zorunluluk haline gelmiş durumda. Bu nedenle bizim bakanlık olarak hazırlamaya talip olduğumuz ve kaynağı yine ulusal kaynaklardan sağlanan Ulusal Akıllı Şehirler Stratejisi ve Eylem Planı çalışmalarına biz bundan birkaç yıl önce başlamıştık. Buradaki zaten birçok kişinin bu malumları çalışmanın başından neticeye ulaşmasına kadar ki kısımlarda zaten bütün özel sektörün dahil olmak üzere herkesin katkısını yoğun bir şekilde alarak bu çalışmaları yaptık. Ve bu eylem planı, ulusal strateji, ulusal akıllı şehirler stratejisi ve eylem planı bundan birkaç ay önce Cumhurbaşkanımızın imzaladığı bir genelgeyle tüm kurumlara duyuruldu, resmi gazetede yayınlandı ve artık şu anda yürürlükte. Ulusal Akıllı Şehirler Stratejisi ve Eylem Planı tabii birlikte hazırladığımız, tüm kurumlarla birlikte hazırladığımız bir eylem planı. Bu amaçla sayısı yüzleri bulan toplantılar, küçüklü büyüklü toplantılar, çalıştaylar, sempozyumlar gerçekleştirdik. Ve bu eylem planı bu şekilde ortaya çıktı. Bu eylem planı bunun soft haline de Akıllı Şehirler gov.tr adresinden ulaşılabilmektedir. Akıllı Şehirler gov.tr adresinde yine bu akıllı şehirler konusunda ülkemizde öne çıkmış birçok çalışmayı sunmaya başladık. Bu konuda çalışan akademisyenler, yapılan yayınlar, daha önce çeşitli kurumlarda veya yerel yönetimlerde uygulanan iyi örnekler, bunları Akıllı Şehirler gov.tr adresinden şu anda yayınlıyoruz. Buradan şey yapabilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Bundan yine biliyorsunuz Ocak ayının 15'inde yerel Belediyeler Birliği ile, özür dilerim, Belediyeler Birliği ile ortak düzenlediğimiz Akıllı Şehirler ve Belediyeler Kongresi yapmıştık. Birçoğunuzu ben sima olarak oradan da hatırlıyorum, oraya da gelmiştiniz. Bu Akıllı Şehirler ve Belediyeler Kongremizde Cumhurbaşkanımızın çok önemli, bu konuda çok önem verdiğimiz açıklamalar oldu. Onları ben burada tekrar zikretmek istiyorum. Ülkemizde bundan sonra şehirlerimize yapılan her yatırımın, atılan her adımın akıllı şehir stratejimize uygun yapılmasını sağlamakta kararlıyız. Yani Büyük Cumhurbaşkanımızın böyle bir irade ortaya koyması çok önemli. O konuşmasında daha önceki bazı teknolojik yatırımlarla alakalı olumsuz örneklere de Cumhurbaşkanımız değinmişti. Ve akıllı şehirler konusunda artık bir ulusal stratejimizi, çerçeveyi çizen, yolumuzu belli eden bir stratejiyi belirledikten sonra buna bütün paydaşların uygun şekilde hareket etmesinin önemli olduğunu ve bunu bizzat takip edeceğini bildirdi orada. Bizim Ulusal Akıllı Şehirler Eylem Planı'nda yaptığımız bir akıllı şehir tanımı var. <clears throat> Tabii dünyada akıllı şehir tanımları birçok farklı açılardan akıllı şehir yaklaşımları var. Bunların hepsini birebir inceledik. Birçoğunu yerinde inceledik ekibimizle beraber. Bu tabii bizim hazırladığımız ulusal strateji dünyada ulusal alanda hazırlanmış dördüncü strateji. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü kentlerin kendi hazırladıkları stratejileri var. Kentlerin gelişmesine yönelik, akıllı uygulamaların kentlerde kullanılmasına yönelik stratejileri var. Ama ulusal düzeyde geliştirilmiş strateji Amerika, Hollanda, Avustralya vardı. Dördüncü ulusal strateji ülkemizin ulusal stratejisi oldu. Bu da ülkemiz için çok önemli bir olay diye düşünüyorum. Bizim akıllı şehir tanımımızda paydaşlar arası işbirliği ile hayata geçirilen yeni teknolojileri ve yenilikçi yaklaşımları kullanan, veri ve uzmanlığa dayalı olarak gerekçelendirilen ve gelecekteki problem ve ihtiyaçları öngörerek hayata değer katan çözümler üreten daha yaşanabilir ve sürdürülebilir şehirler. Bizim ulusal stratejimizin tanımı, ulusal stratejimizdeki akıllı şehir tanımımız.
Tabii Cumhurbaşkanımızın yine geçen bu kongremizde söylediği çok önemli bir şey daha var. Onu da belirtmek istiyorum. Diyor ki gerekirse bu işe hukuki bir altyapı kazandırmak dahil birbiriyle uyumlu teknoloji altyapısı kurulumu konusunda gereken her türlü tedbiri almak zorundayız diyor. Ve artık Türkiye'nin bir teknoloji çöplüğüne de dönüşmemesini söylüyor. Bu çok önemli bir konu. Bu eylem planı kapsamında 4 stratejik amaç, 9 hedef, 26 eylem ve 14 alt eylem belirledik. Ve bu eylem planı içerisindeki en önemli eylemlerden bir tanesi de akıllı ulaşım bileşeninin olgunluğunun artırılması eylemi. Bu çok önemli bir eylem tabii ki. Bu bugünkü toplantımızındaki ana başlığı tabii ki. Bu eylemin sorumlu kurumları Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Söz konusu eylemle ulaşım sistemlerinin daha çevre dostu, sürdürülebilir ve kapsayıcı kılınması hedefleniyor. Bu eylem planı hazırlık çalıştaylarında bu akıllı ulaşım konulu çalıştayın başkanlığını zaten Ulaştırma Bakanlığımızdan yetkililer gelip yapmışlardı. Yani akıllı ulaşım kısmı yine Ulaştırma Bakanlığımızın bilgisiyle ve desteğiyle devam etmiş. Tekrar onlara teşekkür ediyorum buradan. Evet, bu tabii ki şu anda bir de akıllı ulaşım stratejisi ve eylem planı hazırlığının olduğunu da biliyoruz. Ulaştırma Bakanlığı tarafından hazırlanan. Bunun da inşallah ulusal stratejiyle beraber bizim ulaşmaya çalıştığımız hedefleri gerçekleştirmeye yönelik yine çok önemli bir eylem olduğunu düşünüyoruz. Yani eşgüdüm <clears throat> içerisinde çalışmak tabii ki çok önemli bu çerçevede. Tabii yeni nesil ulaşım araçlarının yaygınlaştırılması, akıllı ulaşım sistemlerini destekleyen altyapıların kullanılmasının sağlanması amacıyla bakanlığımızın ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve yerel yönetimlerin işbirliğinin koordinasyon şeklinde, koordine bir şekilde gerçekleştirilmesi çok büyük önem arz ediyor. Geçtiğimiz günlerde Sayın Bakanımız Murat Kurum'un da bu yönde bir beyanatı olmuştu. Özellikle artık elektrikli araçların çok yoğun bir şekilde kullanılacağını artık biliyoruz. Yerli milli otomobilimiz de elektrikli bir şekilde geliştiriliyor. Tabii bunların bir altyapıya ihtiyacı var. Özellikle bu şarj istasyonları tesis edilmesi, bunlara ulaşılması çok büyük önem arz ediyor. Bunlarla alakalı da bakanlığımızın ciddi yürüttüğü faaliyetler var. Hem şarj istasyonlarının altyapısını oluşturması anlamında hem de navigasyon anlamında biz Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü olarak yine bu şeyi üstlenmiş olacağız inşallah. Tabii ulaşımı çevreden, sağlıktan ve hatta güvenlikten bağımsız bir şekilde ele almak mümkün değil. Bu çerçevede bir belki Türkiye'deki daha önce bazı uygulamalar var ama akıllı şehir dediğimiz diyebileceğimiz bir şehri şu anda bakanlık olarak inşa etmenin planlarını yaptık ve şu anda uygulamaya geçme aşamasındayız. İstanbul'da Esenler ilçesinde Esenler Belediyesi ile beraber yürüttüğümüz, şimdi bir paydaşı da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız olacağı şekilde bir kentsel dönüşüm alanını, yaklaşık 200 bin kişinin yaşayacağı bir alanı tamamen akıllı şehir şeklinde inşa etmeyi planlıyoruz. Yani bu şehir akıllı bileşenlerin neredeyse tamamına veya en önemlilerine sahip olacağını şimdiden söyleyebiliriz. Yani suyu çok iktisatlı kullanması veya yağmur suyunun tekrar kullanılması şeklinde olması, trafiğin yine sensörler vasıtasıyla bir yazılım üzerinden belki yönetilmesi gibi birçok konuda bu şehrimiz diğer belediyelerimize, diğer yerel yönetimlerimize örnek olacak bir şehir olacak. Ve bunun içerisi bu sadece akıllı bir şehir olmayacak, akıllı şehir elemanlarının geliştirildiği bir şehirde olacak. Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın rolü de burada bu olacak. Akıllı şehir teknolojilerinin geliştirildiği bir bölgede bu şehir içerisinde yer alacak. Şimdi mesela bu Esenler'de, sadece Esenler özelinde kullanacağımız bazı akıllı kavşak sistemleriyle yıllık yaklaşık 2.245.000 litre yakıt tasarrufu sağlayabileceğimizi hesap ediyoruz. Bu sadece Esenler örneğinde yıllık 14 milyon lirayı geçen bir bedele tekabül ediyor. Yani tabii bu yine Esenler örneğinde verebileceğim çevresel açıdan, yani bu trafiğin azaltılması tabii ki emisyonların da azaltılması anlamına geliyor. Karbondioksit salınımının yıllık 1500 ton üzerinde daha az olabileceğini hesap ediyoruz. Park yeri aramak için harcanan zamanın %40 azalması, sera gazı emisyonunda %30 azalma, park kullanılabilirliğini artırırken trafikten de %8 oranda trafiğin daha rahatlatılabileceğini burada hesap ediyoruz. Tabii buradaki dünyadaki çeşitli örnekleri inceleyerek burada bir enterpolasyon gerçekleştiriyoruz.
Afet acil yönetim durumunda da çok önemli avantajları var. Ve yani şu anda dünya üzerinde yaşadığımız şu çok sıklıkla hepimizi rahatsız eden bu koronavirüsle mücadele konusunda da akıllı şehrin yine çok önemli bir payının olacağını düşünüyoruz. Akıllı bir şehirde bu tür sınamalardan da insanlık çok daha hızlı bir şekilde geçebilir diye düşünüyoruz. Tabii dünyada akıllı şehir pazarı bu yıl sonunda 1,5 trilyon dolara ulaşması bekleniyor bu yıl sonunda. Bu çok ciddi bir rakam. Bunun sadece 130 milyar doları akıllı ulaşımla alakalı olacağını hesap ediliyor. Bizim burada az önce Havelsan Genel Müdürümüzün de söylediği gibi sadece bu teknolojiyi kullanan değil, üreten tarafta da ciddi bir dünyada söz sahibi olabileceğimizi düşünüyoruz. Biz de Türk mühendislerinin çok donanımlı olduğunu ve dünyaya da çok ciddi katkılarını sağlanabileceğinden eminiz. Bu akıllı şehir stratejisi eylem planına sadece tabii burada paydaş yerel yönetimler değil, tüm bakanlıklar, tüm kamu kurumları bunun birer paydaşı. Bunların değerlendirilmesine ilişkin Türkiye'ye özgü bir akıllı şehir olgunluk değerlendirme modeli geliştirmiş durumdayız. Bunun uygulamasına da başladık. Bu olgunluk değerlendirme modeliyle şehirlerin akıllı şehir olgunluğunun ölçülmesi çerçevesinde tüm paydaşlarla yapılacak görüşmeler neticesinde akıllı şehir uygulamalarına dair yetkinliklerin belirlenmesini hedefledik. Bu yetkinlikler yeni nesil araçlar, yeni nesil ulaşım modelleri, acil durum yönetimi, ulaşımda erişilebilirlik, ulaşım altyapısı, ulaşım yönetişimi, lojistik yönetimi ve ulaşım hareketliliği. Çalışmaların tüm şehirde gerçekleştirilmesiyle inşallah bir akıllı şehir endeksini oluşturmuş olacağız. Burada şunu belediye, bazen bu bir yanlış anlaşılma oluyor ve sadece belediyelerin rolü varmış gibi düşünülüyor. Akıllı şehir başta aslında bakanlıkların, tüm kamu kurumlarının vazifesi ve sadece belediyelerle sınırlandırmak da çok yanlış. Bunu da burada söylemek istiyorum. Bu çerçevede bir rehberlik mekanizması da kuruyoruz bakanlığımızda. Başarılı uygulamalar diğer şehirlerimizde yaygınlaştırılması, mükerrerliğin önlenmesi burada. Yani bir şehrin yaşadığı sıkıntıların diğer şehir tarafından tekrar yaşanmaması, Bunlara inşallah katkı sunacağız. Tabii her şehrin, her yerel yönetiminde kendi stratejisinde bu ulusal stratejiye uygun olarak yerel stratejisini hazırlaması gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü ulusal stratejide tabii ki her şehrin kendine göre bir hikayesi, farklı bir yaklaşımı, farklı ihtiyaçları var. Bu ulusal stratejiye uygun şekilde her bir şehrinde kendi yerel stratejisini hazırlaması gerekiyor. Bu akıllı şehirler konusundaki standartlar çok önemli. Şimdi bizim özellikle coğrafi bilgi sistemleri konusunda hazırladığımız ulusal standartlar yine bunları yayınlıyoruz ve bu ulusal standartlara uyulması aslında akıllı şehrin temelinin sağlam atılmasını sağlayacak. Bu ulusal standartlar çok önemli. Bu ulusal eylem planının hemen öncesinde bir coğrafi bilgi sistemleri kararnamesi de Cumhurbaşkanlığımız tarafından yayınlandı. Bu coğrafi bilgi sistemleri kararnamesi çerçevesinde tüm coğrafi verilerin üretilmesiyle paylaşılmasına yönelik çeşitli çok önemli düzenlemeler getirildi. Yani akıllı şehir güçlü bir coğrafi bilgi sistemleri altyapısı üzerine ancak inşa edilebilir. Bu tüm dünyada böyle. Biz de buna çok önem veriyoruz. Cumhurbaşkanımızın da bu yönde bu konuya inanması ve bizi desteklemesi bizi çok çok mutlu ediyor. Bu yine yani geliştirdiğimiz bu akıllı şehir olgunluk modeli ve ondan sonra yine bu yapılanmada standart olarak kullanılabilecek Türkiye'ye özgü bir referans mimari modelle mümkün. Bu konuda ülkenin farklı yerlerinde tesis edilen akıllı şehir altyapılarının ve teknolojilerin ortak bir dil konuşması sağlanmış olacak. Birbiriyle konuşabilir, birbiriyle haberleşebilir sistemlerden bahsediyoruz. Bir şehir ve uygulamada üretilen çıktıların başka bir şehirde veya başka bir uygulamada girdi olarak kullanılması da bu şekilde mümkün olmuş olacak. Özellikle bu bizim Ulusal Akıllı Şehirler 2020-2023 Ulusal Akıllı Şehirler Stratejisi ve Eylem Planı Türkiye'nin akıllı şehir dönüşümüne yön verecek bir plan. Sosyal, ekonomik, çevreci gelişimine ivme kazandıracak bir proje. Paydaşlar arası eşgüdüm. Paydaşlar burada bütün vatandaşlarımız, tüm yerel yönetimlerimiz, tüm bakanlıklar. Paydaşlar arasındaki eşgüdüm ve işbirliğinin önemi tekrar belirtilmesi gereken bir husus. Bütün paydaşlarla bütüncül bir bakış açısıyla ve işbirliği çerçevesinde bu işleri planlayacak ve inşallah hep beraber uygulayacağız.
Bizim bu dünyaya da bu alanda sağlayabileceğimiz katkılar olduğunu düşünüyoruz. Ve bunun ülkemize sadece bu teknolojilerin kullanımıyla değil, çok yüksek düzeyde gelir getirici bir kalem de olacağını düşünüyoruz. Ve sözlerimi bizim bir tanımımız var. Akıllı şehri tanımlarken bilgi toplumunun yaşam alanı şeklinde tanımlıyoruz akıllı şehri. Akıllı şehrin en önemli bileşeni bireylerin kendisi. Her birimiz birer birer akıllı şehrin en önemli bileşeniyiz. İnşallah önümüzdeki süreçte bilgi toplumunun yaşam alanı olan akıllı şehirlerde hep beraber yaşam fırsatı yakalarız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hüseyin Bayraktar'a.